Merhaba, 28 Eylül 2020 Cepte Psikiyatri'de bir aradayız. Bugünkü konumuz uyku bozuklukları. İnternetteki kirli bilginin yerine doğru bilgiyi koyabilmek için buradayız. Evinden çıkamayan yurt dışı hastalar için telesağlık, telepsikiyatri, kamerayla görüşmenin ne kadar kolay olabileceğini ve doğru bilgiyi yayarak ve koruyucu hekimlik uygulaması yapmak için psikiyatri adına buradayız. Uyku bozuklukları çok geniş bir konu. Öncelikle uyku boş zaman filan, boşa geçen bir zaman değil. Son derece aktif bir süreç. Beynin kendini temizlediği, dinlendiği, düzenlediği, REM, non-REM gibi dönemleri olan, tüm vücudumuzu etkileyen, ömrümüzün üçte birini geçirdiğimiz neredeyse çok önemli bir fizyolojik süreç ihtiyacımız olan, her türlü hastalıkta etkilenir. Neredeyse her 3 kişiden birinde uyku ile ilgili sorunlar vardır. Bunların bir kısmı da hareket bozukluğudur aslında. Sadece uyku değildir. Yani ya da uyku bozukluğu olan şeyleri gece işemesi aslında bir derin uyku bozukluğu. Ama biz sanki bunu ürolojik bir sorun gibi algılıyoruz. Birbiriyle çok ilişkili bunların hepsi. Üçe ayıralım. Bunlara insomnia, hipersomnia ve parasomnia diyelim. İnsomnia uykusuzluk. Aşırı uykusuzluk en çok ileri yaşta kadınlarda görülebiliyor. Pek çok şey tetikleyebilir. Bunu adet düzeninden tutun da huzursuz bacak sendromuna kadar. Fakat en sık görülen nedenlerinden bir tanesi idiopatik, yani tam nedenini bulamadığımız uykusuzluklar. Burada tüm psikiyatri hastalıklarında önce uyku etkilenir. Uykuda ya dalamama ya kırılma olur. Aktif neden, eğer altta yatan neden psikiyatrikse bununla uğraşmak lazım. Bunun dışında bazı hareket bozukluklarında, restless leg, huzursuz bacak sendromunda yine kişi yatağa yattığında sürekli hareket etme isteği duyar. Antidepresanlar bunu arttırabilirler. Huzursuzluk yapabilirler. Bazı bulantı ilaçları, bazı başka psikiyatrik ilaçlar bu huzursuz bacağı arttırabilir. Orta yaşlı erkeklerde huzursuz bacak sendromunun en önemli nedeni B12 ve demir eksikliğidir. Tüm bunlar son derece etkiler <clears throat> ve bu bir hareket bozukluğudur. Yani uykusuzluğa yol açar ama hareket bozukluğu.
Parkinson gibi düşünün. Titreme, esansiyel tremor gibi düşünün. Uykusuzlukların bir kısmı sirkadiyen ritim kayması dediğimiz. Yani vardiyalı çalışıyorsanız, okyanus ötesi uçakla geldiyseniz, bir 24 saat çalışıp işte 48 saat dinleniyorsunuz gibi durumlarda ritim kayabilir. Bu durumlarda ilaç kullanılabilir. Melatonin gibi ilaçlar ya da bazı uyku ilaçları kullanılabilir. Sonunda konuşacağız. Fakat uykusuzluk eğer bir tahmini bir uykusuzluksa, yani öngörebildiğimiz üniversite sınavına gireceğim gece, bir stresin olacağı gece düşük dozda uyku ilacı alınabilir. Bunları konuşacağız en sonunda. Uykusuzluğun nedenleri, biyolojik nedenleri çok iyi araştırıldıktan sonra bir tanı konması lazım. Yoksa büyük sıkıntı var. Hipersomniyaların içinde en ünlüsü narkolepsi. Narkolepsi işte ayakta dururken uyuyabilir bu insanlar. Otobüste birdenbire saniyeler içinde REM'e girerler ve kız istemeye gittiğinde uyuyabilir. Sadece aşırı uykululuk değil ama bu genetik yükü olan bir hastalık. Ehliyet vermememiz gereken bir hastalık. Burada da uykuyu kaçıran ilaçlar kullanabiliyoruz. Gündüz kısa uyku atakları, uyku şekerlemeler öneriyoruz. Tabii ki altta yatan nedeni de anlamaya çalışıyoruz. Adrenerjik ilaçlar dediğimiz uykuyu kaçıran ilaçları vererek toparlamaya çalışıyoruz. Hipersomninin gündüz uykululuğunun en önemli nedeni toplumda yaklaşık %3 oranında, erkeklerde daha fazla %4, kadınlarda %2. Obstrüktif uyku apnesi sendromu. Yani tıkayıcı uykuda solunum durmasıdır. Bu kişiler çok horlarlar. Solunumları durur, yani 90 saniye kadar duran gördüm. Solunumları çok uzun süre uykuda durur ve sonra birdenbire açılır nefes sistemleri. Beyin o uyarıyı gönderir. Nefes al uyarısını ve hızla nefes alırlar. Çok şiddetli bir horlamayla beraber. Kilo bunu çok arttırıyor, alkol çok arttırıyor. Örneğin bu kişiler REM uykusu uyuyamadıkları için gün içinde hep uykuludurlar. Dikkatlerini veremezler, bir makale okuyamazlar. Kilo vermek falan çok etkili. Fakat bunun hem periferik tipi hem merkezi tipinde genç insanlarda olabiliyor. Çok genç ve çok ince insanlarda uyku apnesi olduğunu gördüm. Uyku apnesinin önemli şu, uykudaki kalp krizlerinin önemli bir nedeni bu. Ve bu hastalara uyuyamıyor diye uyku ilacı vermek uyku apnesini arttırıyor. Bu nedenle çok iyi anlaşılmalı bunlar. Bunun da tek tedavisi, hani eğer obstrüktif dediğimiz hava yolunda bir darlık varsa kulak burun boğaz ameliyat edebiliyor. Ama onun dışında CPAP denen bir maskeyle basınçlı hava veren bir alet var. Bununla inanılmaz düzeliyorlar. CPAP'ı takan mesela uyku apnesi sendromu olanlar, o adamlar hareket bile edemiyorlar. O kadar güçsüz kalıyorlar ki gün içinde. Hemen mesela 5 kilo zayıflarlar.
Sadece uyku apnesinde o CPAP tedavisiyle bile çok ciddi etkili olabilir. Bir konferans salonuna gidin, sahneye çıkın. Başı öne düşenler gece uyku bozukluğu yaşayanlardır. Son derece yaygın. Bir de uyku bozuklukları, ciddi dikkat eksiklikleri ve ani uyumalar yaptıkları için bir halk sağlığı sorunu aynı zamanda. Yani trafik kazalarında şunda bunda çok önemli bir neden bu. Bu hipersomyaların, aşırı uyumanın bunun dışında başka küçük küçük sendromlar var ama çok nadir. Yani onları gerçekten hekimlerin takip etmesi gereken şeyler. Parasomniyalar var. Bunlar nelerdir? Uykuda yürüme, <clears throat> gece terörü, uykuda alt ıslatma, karabasan dediğimiz şeyler. Tüm bunların nedeni ne? Uykuda REM döneminde, yani hızlı göz hareketleri dönemimizde beynin kasla bağlantısının kesilmesi lazım. Yani uykuda rüya görüyorsunuz ve bunu düzenliyor beyin, bilgileri düzenliyor. Fakat bunu yapmanızla rüyada görmeniz arasında aslında bir fark olmadığı için hareket etmemeniz lazım. Bu yüzden kas beyin bağlantısı çekiliyor ve siz hareket edemiyorsunuz. Kas tonüsünüz birdenbire düşüyor. Bir sıkıntı olur ve bu bağlantı kopmazsa uykuda konuşuyoruz, uykuda yürüyoruz, uykuda rüyamızda gördüklerimizi yapıyoruz ve bunları kesinlikle hatırlamıyorlar. Uyku terörü, şu bu vesaire aslında temel içeriği bu. Bunları bir tür EEG bozukluğu gibi düşünün. Bir tür epilepsi gibi düşünün. Bir organik ruhsal bozukluk gibi, bir vitamin eksikliği ya da beynin bir fonksiyonunun yetmemesi gibi düşünün. Tam tersi olursa, uyanıksın ama beden beyin bağlantısı koptu ve sen kıpırdayamıyorsun. Bu da halkın karabasan dediği, bizim uyku felci dediğimiz bir şey. Hiç alakası yok. Tamamen nörolojik grupta vakalar bunlar. Hani eksiklikleri yerine koyup palyatif de destekleyici tedavi yapıp eksiklikleri yerine koyup tek tek deniyoruz. Ve bu şekilde tedavi etmeye çalışıyoruz. Bunun dışında <clears throat> hangi uyku bozuklukları olabilir baktığım zaman diğerlerinin hepsinde ilk yapılacak şey küçük küçük sendromlar var. Yani <clears throat> çok da konuşmaya değmeyecek sendromlar var. <clears throat> Tedavide ilk önce ne yapıyoruz? Uyku hijyeni sağlıyoruz. Uyku hijyenini uykuya dalmadan 2 saat öncesinde spor yapmayın. Uyuduğunuz odada bir elektrikli alet çalıştırmayın. Uyuduğunuz odada televizyon ya da vesaire bulundurmayın.
Gündüz uykuyu kısıtlayın eğer uyuyamıyorsanız gibi, belki bitki çayları, melisa falan kullanılabilir. Melatonin iyi gelebiliyor uyku bozukluklarında. Uykuyu başlatan bir hormondur. Bunlar iyi gelebilir. Ama önce uyku hijyeni. Sonra uyku hapları kullanılabilir. Uyku hapı dediğimiz şey yalnız sakinleştirici değil. Hipnotik dediğimiz uyku hapı bunlar. Sakinleştirici ise zaten altta yatan başka bir şeydir uykusuzluğun. İyi uyku hapı ertesi gün etkisi olmaması lazım. Artık etkisi olmaması lazım. Derin bir fizyolojik uyku yapması lazım. Bunların çoğu kontrollü reçete ve tolerans gelişebiliyor. Yani siz bir yıl <clears throat> yarım tabletle uyuyabiliyorken ikinci yıl tam tablete, iki tablete çıkmak zorunda kalabilirsiniz. Belli bir yaşın altındaysanız da <clears throat> bu size çok iyi gelmeyebilir. İkincisi artık etkisinin olmaması lazım. Yani sizi gün içinde uykulu yapmaması lazım. Bu da kişiden kişiye çok değişir. Herkes bu anlamda çok farklı çözümler üretebilir. Bazı insanlar sadece bir tane Atarax alarak uyuyabilirken bazı çok güçlü ilaçlarla bile uyuyamayabilir. Gerçekten tırnak içinde denemeniz gerekiyor bunu. Ve uyku ilaçları, örneğin uyku apnesinde bu tip sakinleştirici ya da hipnotik ilaçları vermemek lazım. Apne süresi uzuyor ve riski arttırmış oluyoruz. Çok büyük bir sıkıntı bu, çok büyük bir risk. Ya da belli bir anksiyeteyi ya da sıkıntıyı saklayabilir, örtebilir uyku ilacı. Altta yatan başka sorunu yakalayamamamızı sağlayabilir. Bahsettiğim gibi guatrın çok çalışması, B12 eksikliği, demir eksikliği uyku hijyeni kesin olarak bozar. Düzenli alkol alınması belki uykuya dalışı kolaylaştırıyor olabilir ama yüzeysel bir uyku yapıyor. Bu da bozabilir. Yine kısa etkili sakinleştiricilerin kullanılması rebound anksiyete, geri tepme anksiyetesi yapabilir. Tüm bunlar 60'tan fazla uyku hastalığı var. Bunlarla ilgili nereden yardım alabiliriz? Hemen hemen her nörolog, her psikiyatri uzmanı bu konuda sizi yönlendirebilir. Uyku laboratuvarları pek çok hastanede var ve devletin ödediği şeyler, özellikle uyku apnesi için. Horlama varsa mutlaka yapılmalıdır. Mutlaka bir KBB muayenesi olunmalıdır. <clears throat> Yani çünkü bundan nefes alamadığınızda da horluyorsunuz. Bunların hepsi iyi bir uyku için çok önemli. İyi uyku da iyi bir uyanıklık için çok önemli. Beyin sadece uykudayken kendini temizleyebiliyor. Yani beyin omurilik sıvısının nöronlar arasındaki atık maddeyi çekebildiği en önemli zaman uyku.
Bu yüzden hani bu uykusuzluklar inanılmaz önemli. Hani Parkinson ya da Alzheimer çok önceden, 10 yıl önceden dirençli bir uykusuzlukla kendini gösterebiliyor. İnanılmaz önemli ve değerli. Bu yüzden uykunuzu çok iyi takip etmekte fayda var. Başka ne söylenebilir? Uyku hapları ile ilgili çoğu bağımlılık yapmaz. Ama onsuz uyuyamayan insanlar oluyor. İşte Zopiklon gibi ilaçlarda, pek çok ilaçta. Sadece hipnotikleri değil, bazı antipsikotikleri ya da antidepresanları da uyku veriyor, sakinleştiriyor diye kullanırız. Bunları da dosya üzerinden takip edilmesi gerekir. Çünkü mesela 100 insanın 90'ını uyutan mirtazapin diye bir maddemiz var. Uyku için verebiliyoruz. Uyku ve iştah kaçtıysa. Fakat 10 kişide de restless'teki tetikler. Huzursuz bacağı acayip tetikler. Hem uykunuz olur hem de uyuyamazsınız. Çok büyük bir sıkıntı bu. Bu yüzden gerçekten kullanmak ve hekimle o bağı çok iyi kurmak gerekiyor. Önemli olan o diyalog ve dosya takibi. Hep söylediğim gibi. <clears throat> Hemen sorularımıza doğru geçelim. Yarınki konumuz dürtü kontrol bozuklukları. Ertesi güne dikkat eksikliğini konuşacağız. Şeker ilacı uyku ve baş dönmesi yapar mı? İlacına bağlı Sevda Hanım. Herkesin dediğim gibi metabolizması çok farklı ve bu yani çok farklı etkileyebilir. Bu baş dönmesini size sodyum kaybettirerek, ishal yaparak da yapabilir. O yüzden hani şeker ilacı değil de şu etken madde demek lazım. Konuşmak lazım. Dahiliyeci arkadaşlarımız bu konuya daha vakıflar. Konuşun yani. Doktora her zaman soracaklarınızı yazıp not olarak gidin. Her zaman. Nergis Hanım oldukça uzun bir yazı yazmış. Kısaca okudum ben o hepsini ama kısaca <clears throat> özetleyeyim. 7 yıldır antipsikotik ve antidepresanlar alıyormuş. <clears throat> Anksiyete ve anksiyeteye bağlı uykusuzlukla başlamış. 3 yıldır pek çok tedavi almış. Son 5 gündür uyumuyor. İlaçsız tedavi olabilir miyim? Beni bu durumdan kurtarma şansınız var mı? Şimdi ilaçsız tedavi, yani bu kadar karışık vakada bir şey atlanmıştır. Altta yatan faktörlere bakıp bir dosya takibi yapmak lazım. 5 gündür uyuyamıyorsanız ilaç almamak, yani 5 gün uykusuzluk demek beyninizin o kadar çok kimyasalı size damardan vermesi demek ki aslında çok yoğun stresör ilaçlar aldığınızı düşünün. Yani benim hiçbir ilacım size bu kadar ağır zarar veremez. 5 gün uykusuzluktan bahsediyorsunuz. <clears throat> Dosyanızda bir şey atlanmış, bir tarafa atlamışız. Yani ne olduğunu bilemiyorum. En yakından başlayarak sizi düzgün takip edebilecek, dosya takibi yapan bir hekim arkadaşımızı bulun. Ne olur. <clears throat> Gibi. Yani benim kirli vaka dediğim, hani oradan oraya gitmiş ve artık umudunu yitirmiş hastalar oluyorlar. Ama öyle değil yani. Kesinlikle tedavi edilebilir. Bazı uykusuzluklar çok çok dirençli oluyor. Çok büyük sıkıntı yaşıyoruz ve çok uğraşmamız gerekiyor. Kezban Hanım, kızım 24 yaşında, miyoklonik epilepsisi var. 14 yaşından beri epilepsi hastasıydı. 7 aydır epilepsi krizi zannettik ama çok nöbeti oluyordu. Sonuç psikolojik nöbet çıktı. 21 gündür psikiyatrik tedavi başladık ama nöbetler hala devam ediyor. Elbette geçer. Geçer mi diye sormuş. Elbette geçer. Ancak hani biraz önce söylediğim şey, çok iyi bir dosya takibi, neden psikolojik denmiş, EEG'si nasıl izlenmiş, neler kullanılıyor, belki ikisini de birden vermek gerekir. Hani hep dosya takibi. Lütfen sorularınızı hep böyle notlar olarak doktorunuza danışmanızı öneririm. Geçmeyen hastalık, fayda görmeyen hastalık yoktur yani. Mutlaka görüyoruz. Neriman Hanım kaybetti herhalde annesini, çok özlüyorum, dayanamıyorum demiş. Ne yazık ki yas, gerekirse yardım alın Neriman Hanım. Hani yas geçmelidir belli bir süre sonra. Yani 6 ay sonra geçmiyorsa hala çok ciddi böyle suçluluk, vicdan azabı, evden çıkmama, ağlama nöbetleriniz varsa gerekirse yardım alın. Kiraz Hanım, 15 yıldır antidepresan kullanıyorum. Son 2 yıldır geceleri uykuya dalmakta çok zorlanıyorum. Çeşitli doğal yöntemleri denedim, doktorlar değiştirdim. İlk uyku ilacı yazdı ama uyku ilacında çok dikkatli, bitkin oluyorum, kullanmak istemiyorum. Kolay alışkanlık yapıyor, yapabilir. İşim gereği hata yapmamam gerekiyor. Gece bir saat uyku ile gidiyorum. İlaca göre dikkatim daha iyi oluyor. Bir çözüm bulamadım. İnsülin direnci bu uyku durumunu etkiler mi? Dediğim gibi Kiraz Hanım, altta yatanlara bakmak lazım. Yani altta yatan nedir? Bak 15 yıldır antidepresan tabii ki etkilemiştir. Belki de kullandığımız ilaçlar uyku yüzeyselleştiriyor. Bizim ilaçlarımız uyku yüzeyselleştirir. O yüzden altta yatana bakmak lazım. Hep böyle vaka olgular konuşuluyor. Aslında görmediğim vakaları yorumlamak çok istemiyorum. Hem meslektaşlarımın orada işine karışmış oluyorum. Hem bir üçüncü şahsı burada yargılamak ve yorumlamak bana iyi gelmiyor açıkçası. Etik de gelmiyor. Nedime Hanım, babam oturduğu yerde bir anda uykuya dalıyor. Misafirlikte araç sürerken veya ortam fark etmiyor. Gece çok fazla horluyor ve kilosu var. Yani uyku apnesi olabilir, narkolepsi olabilir. Bir uyku laboratuvarında bu çözülebilir. Yani araç kullanırken Uykuya dalıvermesi korkunç bir şey. Nedim Hanım çok hızlı yardım alın ne olur. TDC'si uyku apnesinde etkili olur mu? Melike Hanım sormuş. TDC'si transdermal beyinde 20 dakikalık 2 milivolt elektrik uyarısı yapıyoruz. Diş gıcırdatma da çok etkili. Bruksizm de aslında bir dissomniyadır, parasomniyadır. Diş gıcırdatmasında çok etkili. Uyku kalitesini arttırdığı söyleniyor. Uyku için kullanılıyor dünyada en çok. Ama ki yine kişiden kişiye çok fark ediyor. Deniz Bey gece vardiyalı çalışıyorum demiş. Günde kaç saat uyumamız gerekir? Büyük uykucular, küçük uykucular diye ayrılır ama 6 ile 10 saat arasında ortalama 8 saat uyumak gerekir. Eskiden insanlar iki parça halinde uyurmuş ama günümüzde iş nedeniyle tek bir ve gece boyu uyumaya odaklanmışız. Özellikle uzun günlerde arada bir saatlik uykuların çok etkili olduğunu, çok, çok iyi geldiğini düşünüyorum. Fatma Hanım, uykuyu kaçıran bir ilaç kullanmıştım. Doktor vermiş çok uyuduğum için. İlacı kullandığım dönem yaralarım çok geç kapanıyor. Çok ilginç. Çok ilginç. İmmün sistemimizi etkilemiş. Çok ilginç. Hiç duymadığım yan etkidir Fatma Hanım. Çok ilginç ya. 30 yılda bile yepyeni şeyler öğrenebiliyorsunuz yani. İlk kez görüyorum bir psikiyatri ilacıyla ilgili böyle bir uyarı. Halis Bey, hocam gündüz yaşanan uyku karnı gidermek için takviye amaçlı ginseng kullanılabilir mi? Elbette ginseng bir besin katkısı zaten. Metabolizmayı arttırdığı, unutkanlığı azalttığı vesaire gösterilmiş. Bu yüzden zarar olacağını düşünmüyorum. Normalde de kullanan bir sürü insan var. Sadece yaşlanmamak için. Şeker hastalığının uyku düzensi için alacak ilaçların hasta üzerindeki etkili nelerdir? Laktik asit destekli yiyecekler, yoğurt, dondurma tavsiye. Tabii ki. Tabii ki eğer bu doğal yöntemler işe yarıyorsa, yani ılık süt, yoğurt vesaire. Bazı insanlar bunu yer yemez hemen uykuları gelir. Yani böyle bir şanslı bir insansanız ne kadar güzel yani. <clears throat> Şeker hastalarında bizim antidepresanlarımız insülin direncini değiştirebiliyorlar. Ama uykusuzluk da çok etkili. Bu yüzden hani bir bakmak lazım. Mesela gece uykuda yemek yeme, uykuyla bağlantılı yemek yeme gibi sendromlar yine parasomniyaların içinde geçer. Ciddi bir sıkıntıdır. Halis Bey, hocam uyku amaçlı hastalara ketiyapin etken maddesini içeren antibiyotik düşük dozda reçete ediliyor. Bu ne derece doğrudur? Şimdi Halis Bey şöyle bir şey. Ketiyapin evet bir antipsikotiktir ama hasta manide ve günlerce uyumuyor. İşte 5 gün uyumuyor. Yani ve deniyorsunuz, deniyorsunuz, deniyorsunuz. Onunla uyuyabiliyorsa ve ertesi gün iyiyse kullanabiliyorsunuz. Şu an 1800 mg ketiyapin alan, bakın 25 falan değil yani 25'lik tableti var ve uyumayan manik hasta var. Yani gerçekten deniz bitiyor yani yol bitiyor. Orada mecbur kalıyorsunuz bir şeyler yapmaya. Çünkü hastanın ailesi de tükeniyor.
Yani hasta kendine zarar veriyor, milyarlarca lira paralar çekiyor. <clears throat> Orada durdurmak zorundasınız. Ben size uyku ve çalışma için, uyku hijyeni için bir sürü şeyi buradan da paylaşacağım. Yükleyeceğiz de. Dilek Hanım, kullandığım Prozac ilacını ihmalim sonucu bir haftadır kullanmıyorum. Uykusuz geceler başladı. Bunun sebebi ki birden kesin ilaç elbette olabilir. Ki Prozac işte uykuyu kaçırdığını düşünürüz. Ama kaygınız artmıştır Dilek Hanım. Hemen bu düzenlenebilir. Ben hatırlıyorum sizi. Hani karaciğer enziminize bakıldıktan sonra uzun süre kullanılabilir diye düşünüyorum. Sevgili Hakkı, canım kardeşim, huzursuz bacakta akşam sporu çok... Evet, spor yapmak, gün içinde spor yapan insanlar kesinlikle daha iyi uyurlar. Hareketsizlik, sedanter yaşam kötü uykuyu garantiliyor neredeyse. Selda Hanım, merhabalar. Üzüldüğüm zaman elim ayağım boşanıyor. Diyabet tedavisi görüyorum. Lustral ve Desyrel kullanıyorum demiş. Soruyu görmedim ama gerçekten şeker hastalarında kullandığımız antidepresanlar şekerin kesinlikle düzene girmesini de katkıda bulunuyor. Desyrel'i de çok sık olarak uyku hapı olarak kullanırız. Eğer size bir zarar vermiyorsa, artık etkisi yoksa zaten kendisi bir antidepresandır ve 300 miligrama kadar kullanılabilir. Nurhan Hanım <clears throat> CBD yağı için ne düşünüyorsunuz demiş. CBD yağı Türkiye'de yasal mı bilmiyorum. Kannabinoid esrardan elde edilen bir yağ. Dünyada dirençli uyku bozukluğunda ve pek çok şeyde öneriyorlar. Ama Türkiye'de şu an henüz yasal değil. Sanırım sadece terminal dönem kanser hastalarında ağrıyı giderebilmek için ağızda spreyi var. Ben hiç kullanmadım. Yani oraya kadar gideceksek öncekileri denemeliyiz diye düşünüyorum. Çünkü etken madde tetrahidrokanabinol. Yani aslında esrardaki etken madde. <clears throat> Ama dediğim gibi, Halis Bey yanıtladığım gibi bazen öyle mecbur kalıyorsunuz ki çok büyük bir sıkıntı var. Geceleri hiçbir zaman normal uyuyamıyorum. Yaşım 76, hipertansiyonum var. 42 senedir tedavi görüyorum. Ne kadar korkunç. Uykuya hasretim diyebilirim. TDCS'yi denemenizi öneririm. Sonrasında da altta yatanlara bakıp iyi bir ve doyumlu bir uyku yaşatacak şekilde böyle birebir takip etmek lazım. Ben bazen hani bu danışanlarla neredeyse her sabah uğrayıp bana rapor veriyorlar. Yani o düzen çok zor oluyor Veci Bey. Yani onu o dönemde biraz emek harcamak gerekiyor. Çok üzücü ya. 42 yıl, aman tanrım. İleri yaşta uyku azalır. Uyku kalitesi azalır. Yaşamı düzenlemeyle beraber Yani elimizdeki tüm silahları kullanmak lazım. 42 yıl korkunç bir sene. Çok üzücü. Sabrınız için çok teşekkür ediyorum. Yarın dürtü kontrol bozukluklarını konuşacağız. Çok atlanan bir konu. Tek başına ya da başka türde bulunabilir. Bu videoların faydalı olabileceğini düşündüğünüz insanlara iletirseniz çok seviniriz. YouTube kanalına üye olursanız çok seviniriz. Spotify'da her yerde var. Sabrınız için çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.